Merhabalar, bizleri her nerede izliyorsanız Filiz'in Yemek Dünyası YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün şahane bir ana yemek hazırlıyoruz. Fırında patatesli köfte tarifini paylaşıyorum. Bu tarif ana yemek listenizde kesinlikle yer alsın. Çok pratik bir tarif, çok da lezzetli. Dilerseniz hep beraber yapımına geçelim. 3 büyük boy patates kullanıyoruz. Soydum, yıkadım, şimdi rendeliyorum. Rendenin en büyük gözüyle rendeliyoruz. 4 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyoruz. Baharat olarak 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 çay kaşığı toz biber kullanıyoruz. Şöyle biraz karıştıralım. Baharatlarıyla buluşturduktan sonra fırın tepsimize alıyoruz. Rendelediğimiz patateslerimizi fırın tepsimize yaydık. Bir kenara alıyoruz. Köftemizin yapımına geçiyoruz. 400 gram az yağlı kıyma kullanıyoruz. Bir orta boy kuru soğan rendeliyorum. Rendenin en küçük gözü. 3 diş sarımsak rendeliyoruz. 5-6 dal maydanoz kullanıyoruz. Minik minik doğradım. Baharat olarak da birer çay kaşığı karabiber, tuz, kimyon, bir tatlı kaşığı pul biber, 3 yemek kaşığı sıvı yağ. Köftemizi hafif hafif çok incitmeden yoğuruyoruz. İstediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Dilerseniz kekik de ekleyebilirsiniz. Ben patatesde kullandığım için köftede kullanmıyorum. Etimizi baharatlarıyla buluşturduktan sonra fırın tepsimize alıyoruz.
Etimizi yaydıktan sonra sosumuzu hazırlıyoruz. Sosumuz için yarım yemek kaşığı biber salçası, yarım yemek kaşığı domates salçası kullanıyoruz. Toplamında bir kaşık. Bir su bardağı su ilave ediyoruz. Azar azar ilave ediyorum salçayı eritmek için. Sosumuzu köftemizle buluşturuyoruz. Üzeri için 2 sivri biber, acı seviyorsanız acı biber de koyabilirsiniz. 3 adet domates elma dilimi şeklinde doğradım. Köftelerimizin üzerine diziyoruz. Bu güzelliği 180 derecede ısıtmış olduğumuz fırınımıza gönderiyoruz. Patatesli köftemiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Kesinlikle deneyin. Denedikten sonra yorumlarınızı yorum kısmına yazarsanız inanın çok sevinirim. Şimdiden tarifimi deneyecek olanlara afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.